Eyvallah. E, cümle dinleyen canlara aşkı niyazımız olsun. Değerli canlar, e, yolumuz, inancımız, kültürümüz, aşıkların, sadıkların sözlü geleneğiyle, yedi ulunun, pirlerin sözlü geleneğiyle bu zamana kadar gelmiştir. Onun için zakirlik, kamberlik yolumuzda önemlidir. Yolumuzun mihenk taşıdır. Bu manada bir pir kadar, bir mürşit kadar, bir rehber kadar zakirlik de yönümüz, yolumuzda önem arz etmektedir. Bu manada bu geleneği sürdüren Murat Köroğlu canımız bu genç yaşında bu yolumuza gönül vermiş, bu yola hizmet etmeye itikad etmiş, ikrar vermiş, postuna turab olmuş, niyaz eylemiş ve hak yolun açık eylesin, yüce pirler, erler her daim ruhsat versin. Bu posta yedi ulunun e, hayır himmetleri, keşmi kerametleri bu canımızın ve diğer e, bu yola hizmet veren zakirlerimizin e, üzerinde olsun. Ve umut ediyoruz ki e, nice nice gençlerimiz de yoluna itikatla, sıdk ile e, gelip turab olur. Zakirlik, kamberlik geleneğini sürdürür de dedesiyle, talibiyle, kamberiyle, aşığıyla, sadığıyla bu yolu kıyamete kadar İmam Hüseyin'in Kerbela'da yere düşürmediği sancağı e, dalgalandırma Yüce Rabbil Alemin cemimize, cümlemize nasip eyler.
Allah Allah.
Destur Şah Allah eyvallah, bu manada bir nefes dinleyelim.
Destur pirim.
Hak Allah eyvallah.
Eyvallah dedim.
Eyvallah.
Allah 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 Allah. Medet ey Allah'ım medet, gel dertlere derman eyle, yetiş ya Ali Muhammed, gel dertlere derman eyle. Allah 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 Allah. Hasan Hüseyin aşkına yardım eyle sen düşküne, İmam Zeynel'in aşkına gel dertlere derman eyle. Allah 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 Allah.
Gele yetişe lazım.
Allah Allah.
Dertlere derman lazım Allah Allah.
İmam Bakır'ın katına, Cafer'in ilmi zatına, Musa Rıza hürmetine, gel dertlere derman eyle. Allah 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 Allah, Allah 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 Allah.
Gelmiş yetişmiş ola Allah.
Allah Allah.
Pirlere niyaz ola Allah.
Şahtakinin hem nakinin, İmam Hasan askerinin, yargılamak senin şanın. Gel dertlere derman eyle. Allah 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 Allah, Allah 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 Allah. Gelip haktan dilek dile, Mehdi sahip zaman gele, dedem oğlu secde kıla, gel dertlere derman eyle.
Allah Allah.
Allah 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 Allah, Allah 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 Allah.
Eyvallah, dilin bülbül ola, ömrün uzun ola, gönlün mücevherle dola. Erler pirler bir ömür boyu bu hizmetlara sana nasibi kısmet eyle.
Allah Allah.
Yüzün hakkıyla bu hizmeti yapmaya Yüce Rabbil Alemin sana nasip eyleye. Hakikat manasında Yüce Rabbil Alemin yolunu açık eyleye.
Allah Allah.
Gerçeği mümine yani. Eyvallah.